Yazıyorum sözleri, anlamıyor lan beni. Beni bırakıp gittin, mutlu musun sevgili? Sözüm sana bir tekti, sen de bırakıp gittin. Zalim elleriyle sen de çoktan seçmiştin. Hayatımda seni sevdim, anlamadın sen beni. Hayatımı mahvettin, gitti sen nelere. Git git sevgili, bir daha sevmem seni. Oysa sevmiştim beni, pişman etti sevgili. Aşkımı gördüm abi, başkasının koynunda. Keşke görmez olaydım, başkasının kolunda. Sana dedim ya anne, hayatım bir pusula. Yolum burada bir biter, serseriz danaga. Her şeyimi sana verdim, neden bırakıp gittin? Hayatımı mahvettin, seçtin sen o elleri. Gittin o günleri, lanet ettim sevgili. Oysa anlamadın beni, beni bırakıp gittin. Seviyordum, neden gitti sevgili, neden?
Anlamadın sen beni, oysa sevmiştim seni. Deli gibi seviyordum, anlamadın sen beni. Bırakıp gittin beni, mutlu musun sevgili? Hayatımda kızım lan, sana hep yer vermiştim. Sana tek sözüm lan, Allah'ından bulasın. Beni bırakıp gittin, perişan bir haldeyim. Allah'ım yardım etsen bu acizi kuluna. Sana tek sözüm ulan, sen de benim gibi yan. Gece olunca evet aklıma sen geliyorsun. Seni unutmak için başkasıyla çıkıyor. Sana değer verdim diye bana böyle yapıyorsun. Sana verdiğim değer boşaydı be sevgilim. Gece olunca evet nefret kusuyorum ben. Senin yüzünden kızım her gece ben içiyorum. Ellerime baksana, ismini ben kazıyorum. Yeter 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 yeter, biti ben kapatıyorum.
Yeah!
2013 Şanlıurfa, Son Derman, AK Hüzün ve ben Gerilim Ekselim Special for Hatasız Rapçi.